Bence çok değerli bir zirve, bir başlangıç, bu bir süreç. Yani suyla ilgili irade öyle hani bir imza ile ya da bir toplantıyla olacak bir mesele değil. Türkiye ne yazık ki bu konuda kötü bir sınav veriyor. Türkiye'deki birçok alanda hidroelektrik santrallerinden tutun, yine suyla ilgili yapılan politikalarda, suyun korunması, tarımdaki suyun yeriyle ilgili konularda çok sıkıntı var. Tabii bir yanıyla da şehirleşmede sorun var. Bunun da en somut ve en acıtan örneği İstanbul'da ve kesinlikle bunun adı beton kanal. Yani tarifi yok başka türlü. Zaten şehrin ortasından geçen bir beton. Tabii İstanbul'un bütünüyle su kaynaklarını kökünden etkileyecek olan bir yatırım. Birçok yönüyle aslında İstanbul'daki kentleşmenin suya verdiği zararı anlatabiliriz bugüne kadar ama gerçekten bir beton kanal projesi İstanbul'da suyu tehdit eden, hayatı tehdit eden ve hatta İstanbul'a bir ihanet olduğunu her yerde ifade ettiğim gibi burada da ifade ettim. Bu yönüyle ele alıyoruz. Bu önemli bir başlangıç, dediğim gibi sürdüreceğiz. İstanbul ve bütün şehirlerimiz 22 belediyenin kendi sınırlarında su politikalarıyla ilgili çok önemli bir adımları olacak. Takipçisi olacağız. Bu oturumların başka daha özel konularda yenilerini yapacağız. Dediğim gibi süreci bitmeyen bir zaman dilimini başlatmış olduk aslında.
Efendim, gündem çok sık değişiyor dediniz ama bir başka önemli gündemde günlerdir konuşulan Gezi Parkı. Gezi Parkı bu zamana kadar topluma açık bir parktı orası ama bir vakfa devri söz konusu. Bu nasıl vakıfla ilişkin bir araştırmanız oldu? Neticeleri nedir ve nasıl hareket edeceksiniz bundan sonra?
Evet. Çok trajikomik bir karar. 2008'de yanılmıyorsam vakıflarla ilgili çıkartılan bir kanunun 30. maddesine dayanarak yapılmış bir hamle. Ama o kanunda aslında o kadar net yazılmış ki vakıf eliyle yapılan diye tarifleniyor. Yani geçmişte vakıf eliyle yapılan bir eserin eğer bugün il özel idaresinde, belediyede ya da kamunun herhangi bir kurumunda mülkiyet olarak duruyorsa bunun Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, o vakfa devri, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devri diye tanımlanmış bir kanun. Ama yani bunun Gezi Parkı'yla uyan hiçbir tarafı yok. Bir kere Sultan Beyazıt Han Vakfı diye bir vakıftan bahsediliyor. Bu vakfın da ne yazık ki temelinde çok sıkıntılı, sorunlu haller var. Ama daha ötesi burası Gezi Parkı, kültür varlığı değil. Yani Gezi Parkı kültür varlığı değil. Kanun kültür varlıkları ile ilgili yazılmış bir kanun. Gezi Parkı'nda 100 küsür sene önce bir topçu kışlası yapılmış ama o topçu kışlası Selim zamanında yapılmış. Dolayısıyla Beyazıt Han Hazretleri Vakfı'yla alakalı değil. Yani okudukça insanın gülesi geliyor. Hani böyle uydurma bir, mesnetsiz bir kararla İstanbul halkına ait orada güzel bir parkın akşamdan sabaha bir kararla, bir yazıyla bekler gibi hazır halde vakfı şeyin de tapunun da bunu hemen Vakıflar Genel Müdürlüğü adına tescil etmesi çok İstanbulluya karşı böyle hani hiçbir kural dinlemeksizin kendi bildiğini yapmaya çalışan bir aklın sonucu. Elbette biz gerekli mücadelemizi hukuken veriyoruz, vereceğiz. Buna bir mülkiyet davası açıyoruz. İstanbul halkına ait 100 küsür senedir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir alanın ki yani Beyazıt Han zamanında orada şey yoktu, yani bir ne diyelim park yoktu, bina yoktu, yapı yoktu. Bugün güzel bir örnek verdi arkadaşım, genel sekreter yardımcımız. Örneğin Beyazıt Camii. Yani yapılırken vakıf onun için kurulur ki İstanbul'da birçok cami, birçok han, hamam böyledir. O vakfın himayesinde o cami yapılır ve o cami kesinlikle o vakfa aittir. Bu böyledir ama burada böyle bir durum yok. Yani bildiğiniz bomboş arsa 400 küsür sene önce. O zaman İstanbul'da ya da bulunduğumuz İzmir'de, belki de Ankara'da el koyamayacakları yer yok yani. Hani böyle bakarsak olaya. Dediğim gibi hızlıca kanunun, yasanın ışık tuttuğu şekliyle tekrar İstanbul halkı lehine bir karar çıkacağını umut ediyoruz.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
Davamızı başlatıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım çok kısa İstanbul Sözleşmesi ile ilgili. Öncelikle İzmir'e hoş geldiniz, İzmir'imize hoş geldiniz. Çok kısa İstanbul Sözleşmesi ile de ilgili birkaç cümle alabilir miyim?
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili cümleler kurabiliriz. Saatlerce konuşabiliriz. Gündem yoğun. Bu gündemin içerisinde belki de hafta sonunu ilk böyle bizi en çok üzen konulardan biri İstanbul Sözleşmesi'nin devre dışı bırakılmasıydı. Kadını koruyan, cinsiyet eşitliğini topluma aktaran, anlatan ve bunu himayesi altına alan ve de bunun İstanbul'da anılıyor olması, böyle uluslararası bir sözleşmenin İstanbul'da yapılmış olması bu kadar kıymetliyken bunu bertaraf etmenin bir avuç insanın aklı olarak görüyorum. Bütün İstanbul, bütün Türkiye buna karşı, bütün kadınların buna karşı bir direnç göstermesi lazım. Kadını yok sayan ve kadını koruyan, belki de genç kızlarımızın ya da çocuklarımızın hayata dair bakışlarını çağdaş bir ülkede yaşama direncini, sevincini artıran böylesi bir sözleşmeyi bertaraf ettikten sonra bence en büyük dersi bunu bertaraf edenlere kadınlar verecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.